Hepinize merhaba sevgili öğrencilerim. Bildiğiniz üzere uzun süredir sizi havalı olma rehberlerinden mahrum bıraktım ve buna bir son vermeye karar verdim. Şimdi tekrardan size nasıl havalı olunacağını öğretmeye geldim. Bugün skinim çalındığı için maalesef yeteri kadar havalı olamıyorum ama size ders verecek kadar havalıyım. Hazırsanız ilk dersimize geçelim. İlk kuralımız kesinlikle akıllı çalışmalısın. Diyelim ki elinde yeteri kadar lav yok ve atlaya atlaya gidemiyorsun obsidyen yaparak. O yüzden yapman gereken tek şey sakın blok harcama. O kadar ezik misin? Bloklarını boş harcamamalısın. Tek yapman gereken elindeki lavları sırayla taş yapacak şekilde kocaman bir köprü kurmak ve save dünyana büyük bir katkı sağlamak. Bir yerdeki lavı durdurmam mı gerekiyor? O zaman sakın oraya çıkmak için blok harcamaya çalışma. Böyle bir durumda yapman gereken tek şey dediğim gibi akıllı çalışmak. Git ve ateş direnci iksirini iç ve orayı tırmanarak kapat. Bu seni diğer arkadaşlarının gözünde çılgın bir havalı insan yapar ve sana tapmalarını sağlar. Önünüzde bir su birikintisi var ve bu su birikintisi çok derin olduğu için herkes dalmaktan korkuyor mu? O zaman havalı olduğun için bu iş sende olmak zorunda. O suya dalacaksın ve nefesin bitene kadar yüzeceksin. Nefesin biteceği zaman arkadaşlarının görmeyeceği yerden çık ve nefesin dolunca geri dal. Arkadaşların senin için çok endişelenecek ve geri çıktığında çok havalı bir yüzücü olduğunu düşünecekler ve bundan sonra seni liderleri yapacaklar. Bir yerden bir yere atlamam mı gerekiyor? Sakın bloklarını harcayıp dandik bir köprü yapmaya çalışma. Bu seni bir ezik yapar. Senin yapman gereken şey tam olarak şu. Arkadaşlarım bunu gördüğünde senin bir süper insan olduğunu düşünecekler ve bundan sonra hepsi sana biat edecek. Günlük havalı olma rehberi bu kadardı. Daha başka bir zamanda daha havalı teknikler için videoya like at ve kanala abone ol. Bu seni daha da süper ötesi bir yapar.
Kanalıma like atıp abone olup çanları açıp tüm videolarımı izlemeyi unutmayın arkadaşlar.